Ethereum E T F'leri işleme açıldı. Trump Bitcoin iki bin yirmi dört etkinliğinde konuşacak. Gram altın ilk defa bir kripto para borsasında işleme açıldı. Bitlo C E O'su Mustafa Alpay bizimle. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kripto para piyasalarında aşağı yönlü bir seyir gördük bu hafta. Ethereum E T F'lerinin de işlem açıldığı bir döneme denk geldi. Burada Ethereum E T F'leriyle beraber bir hareket bekleniyordu. Tam tersi oldu. Neden bir, bu düşüş yaşadık?
Düşüşün sebebi Ethereum E T F'leri tam olarak orantılı, doğru orantılı değil açıkçası. Amerika borsaları özellikle dün kapanışları çok kötüydü. yüzde üç, yüzde dörde yakın oranında bir düşüş gerçekleşti. Yani bunun birçok sebebi olabilir ama büyük teknoloji şirketlerinin Amerika'daki bu Tesla'nın, Nvidia'nın, bunların finansalları, bilançoları açıklandı ve beklentilerden daha düşük geldiği için teknoloji ürünlerine bir satış geldi. Dolayısıyla da buradaki satış sadece Amerika borsalarını değil, aynı zamanda altın, gümüş ve kriptoyu da etkiledi. Dolayısıyla da hani bütün dünyadaki, sadece Amerika'da değil, işte Avrupa ve Asya'daki birçok borsada bir düşüş vardı. Altın, gümüş ve kriptolarda da düşüş vardı. Ethereum'da normal düşüşten bir tık daha fazla bir düşüş gerçekleşti. Dolayısıyla hani ikisi üst üste geldiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Rakamları tam bilmiyorum ama yüzde ona yakın bir düşüş gerçekleşti.
yüzde ona yakın bir düşüş var, evet.
Burada Ethereum E T F'leri aynı Bitcoin E T F'leri gibi aslında Amerika'daki birçok kurumsal ve bireysel yatırımcının Bitcoin'e ulaşmasını, Ethereum'a ulaşmasını kolaylaştırdı. Bu uzun vadede, yani uzun vade derken ilk aylardan itibaren içeriye yatırım yapan kişi sayısını veya kurum sayısını arttıracağı için aslında fiyatı olumlu etkileyecektir. Bitcoin E T F'lerin açıldığı hafta da Bitcoin fiyatı düştü. Burada önemli konulardan bir tanesi halihazırda Grayscale'in elinde bulunan otuz milyara yakın Bitcoin E T F'i vardı ilk günden itibaren. Bunların satışı. Bu sahipleri, bu E T F sahipleri satıp nakite geçiyorlardı ve dolayısıyla da Bitcoin'de bir satış baskısından dolayı ilk hafta bir düşüş oldu. Ama daha sonra yeni gelen paralarla beraber Bitcoin hızlı bir yükseliş gerçekleştirdik. Bugün baktığımızda da Ethereum E T F'lerine gene Grayscale'in elinde dokuz milyar dolara yakın bir Ethereum var ve bunlar da her gün satılıyor. İlk gün dört yüz otuz milyon dolar satıldı. İkinci gün üç yüz kırk milyon dolar civarında bir Ethereum E T F'i satıldı. Bunlar fiyatın aşağı inmesine sebep olan konulardan birisi. Bu arada diğer Ethereum E T F'i çıkarmış, geçmişte herhangi bir sıfırdan başlamış olanlarda ise nakit girişi var. İlk gün pozitifteydik. Grayscale dışındaki E T F'lerden gelen yatırımcıların e, yatırım yaptığı miktar toplamda daha fazlaydı ama ikinci gün baktığımızda eksi yüz elli milyon dolar civarında bir çıkış olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Bu bir hafta, belki iki hafta, belki üç hafta sürecektir. E, Çünkü uzun süredir bekliyor bu Grayscale'in elinde E E T F'i bulunan insanlar, yani E T F'e çevrilmeden önce elinde tutanlar çok fazla. Dolayısıyla bunlar nakite döneceklerdir veya gerçek Ethereum alacaklardır. Dolayısıyla bu bir iki hafta sürer, sonra tekrardan arz talebi değiştireceği için yukarı çıkacağını düşünüyorum açıkçası.
Şimdi A B D başkanlık seçimi var.
Hı hı.
Aslında kripto sektörünün de çok odağı biraz oraya döndü. Biden'ın çekilmesi, Kamala Harris'i işaret etmesi, Trump'ın kriptoyu destekleyen açıklamalar yapması, hatta başkan yardımcısı olarak da kriptoyu destekleyen birini seçmesi kripto sektörünün odağını biraz buraya çevirdi. Şimdi Bitcoin etkinliğinde konuşacak yirmi yedi Temmuz'da. Orada kriptoya yönelik güçlü mesajlar vermesini bekliyor musunuz? Bazı kripto varlıkları rezerv olarak ilan edeceğiniz söylentisi var. Bu da biraz piyasada heyecan yarattı. Böyle bir şey açıklarsa nasıl bir etkisi olur? Ya da siz nasıl mesajlar bekliyorsunuz Trump'tan?
Trump ilginç bir şekilde, yani eskiden çok evet karşı çıkıyordu.
Karşı çıkıyordu.
Yani çok sevmediğini dile getiriyordu açıkçası. Regülasyonların da çok hızlı bir şekilde çıkmasını kolaylaştırmadı kendi başkanlığı zamanında. Ama hani sonraki başkanda da benzer durumlar vardı. Hatta bu Bitcoin E T F'ler çıkacak mı, Ethereum E T F'ler çıkacak mı? Bu bayağı bir soru işaretiydi bizim açımızdan. Ama son bir aydır Trump inanılmaz bir e, kripto destekçisi haline geldi. Ben samimi buluyorum açıkçası. Çünkü Bitcoin konferansına katılıyor olması, doğru kişilerden danışmanlık alması ve desteklemesi özellikle genç kesimin çok sevgisini kazandı. Yani kripto yatırımcısı herkes şu anda Trump'ı destekliyor. Finansal anlamda da iş adamı olmasının verdiği bir vizyonla sektördeki finans sektörü de destekliyor gibi gözüküyor açıkçası. E, konferansta da eğer rezerv olarak Bitcoin'i ben artık Merkez Bankası'nda veya kendimde saklayacağım derse ki orada deme hakkı var mı onu da bilmiyorum açıkçası.
Vaat olarak belki
Yani vaat olarak söyleyebilir. O zaman Bitcoin'in fiyatı çok farklı bir hal alır. Çok hızlı bir şekilde artar. Yani iki katına, üç katına. Yani bizim iki bin yirmi beşte bekleyeceğimiz şeyi iki bin yirmi dörtte yaşayabiliriz açıkçası.
yani yüz bin doları hızlı bir geçiş görebilir miyiz orada?
Görebiliriz. Yani ama seçilmezse de aynı oranda da bir düşüş görebiliriz.
Tam tersi düşüş olabilir.
Dolayısıyla da hani bir yatırım tavsiyesi değil ama çok etkili olacaktır. Yani hele dünya gücü bir devletin böyle bir karar alması diğer dünyadaki birçok ülkenin de örnek almasına sebep olacaktır. Çünkü daha önce devletler Bitcoin'e desteklerini net bir şekilde açıkladılar ama etkilemedi, işte ne Avrupa'daki bir ülkeyi ne Asya'daki bir ülkeyi etkilemedi. Ama Amerika'nın bu hamlesi dünyadaki çok ülkeyi etkileyecektir. Trump'ın konuşmalarında en önemli konu, biz kriptoyu sahiplenen devlet olacağız, ülke olacağız ve hani bu konuda da öncülüğümüzü sahipleneceğiz. Bu yarışta da birinci biz olacağız demesi aslında bence en önemli faktör. Dolayısıyla da seçilirse bizim için iyi günler, çok daha iyi günler gelir gibi gözüküyor kripto anlamında. Diğer taraftaki hiç siyasi tarafını hiç bilemiyorum açıkçası.
Siyasi tarafı bilemeyiz tabii. Şimdi M T Gox borsasının dava sonuçlandı. Oradaki kullanıcılara dağıtım başlanmak üzere. Orada o satışların piyasayı beklendiği kadar aşağı çekmesini bekliyor musunuz? Yoksa bu zaten satın alındı mı bu haber?
Yani insanlara Bitcoin'leri dağıtmaya başladılar ve şu anda E, açıkla
Kullanıcılar almaya başladı mı yoksa borsalara çekildi? Borsalar dağıtmaya başladı mı onu?
borsalara gön borsalara gönderildi ve borsalarda açıklama yaptı. Dedi ki biz hak eden herkese Bitcoin'lerini ve Bitcoin Cash'lerini dağıttık dediler. Dolayısıyla da aslında burada ciddi bir satış olsaydı biz bunu net bir şekilde gördük. Tahmin de ediyorduk aslında. Bu M T Gox çok eski bir konu ve bunlar kanaat önderi niteliğindeki adamlar. Yani biz daha Bitcoin'i belki hiç duymadan önce bu adamlar Bitcoin yatırım yapmış insanlar. Dolayısıyla bu adamlar normal bir Bitcoin yatırımcısından daha fazla Bitcoin'e güvenen insanlar ve şu anda fiyatının da yüksek olduğuna inanmıyorlar ve yüz bin, belki iki yüz elli bin, belki kimisi işte bir milyon dolar seviyelerine çıkacak şeklinde düşünceleri olan insanlar. İlla ki uzun süredir bekledikleri için bir miktar satış yapacaklardır. Rakamlar çok milyar dolarlar seviyesinde olduğu için bir miktar satış yapacaklardır ama önemli bir kısmını tutacaklarını düşünüyorum ben açıkçası ve bu da gösteriyor. Yani son birkaç gündür ciddi bir Bitcoin satışı yok. Yani diğer global piyasalara kıyasladığımızda ayrışmıyor açıkçası düşüşle.
Kullanıcıların o dönem için işte ortalama iki yüz dolardan on yıldır Bitcoin'leri orada duruyor. Aslında çok ciddi bir getiri elde ettiler. Orada böyle bir satış rüzgarı olur mu diye beklendi ama dediğiniz gibi onların orada o güveni demek ki hani o beklendiği kadar olmadı.
Yok, olmadı. Ya beklendiği kadar olmadı. Çünkü şöyle düşündü herkes. Yıllardır bekliyorlar ve şu anda yatırmış oldukları paralar da kat ve kat arttı. E, ne yaparsınız? İlk başta bir milyon dolarlık satarsınız ve işte kendinize ev, araba ve tatil vesaire ya da iş, yani her türlü iş yaparsınız diye düşündü ama büyük ihtimal bu insanlar burada paralarını kaybettikten sonra yapmaya devam ettiler bu işi.
Evet.
Yani hani ben buradan artık uzaklaşacağım, kripto ile ilgilenmeyeceğim demediler ve devam ettiler. Dolayısıyla tahminim sadece buradan gelen para değil, bu süreçte de iyi para kazanmışlardır. Yani baktığımızda tarihine ne kadar eskiyseniz Bitcoin'de o kadar daha fazla para kazanmış oluyorsunuz.
Evet.
Tabii şu var, ilk yatırım yaptığınızda on katına çıktı, yirmi katı, bu ciddi bir satış baskısı var. Yani hani insanlar realize ediyorlar karlarını. Ama dediğim gibi uzun süredir bu sektörde oldukları için bence çok da fazla nakite ihtiyacı olduklarını düşünmüyorum.
Şimdi siz bir ilki gerçekleştirdiniz. Gram altını bir kripto para borsası olarak işleme açtınız.
Hı hı.
Burada ilgi nasıl, süreç nasıl işliyor? Mesela gram altın sizden alan kullanıcının bir karşılığında bir gram altın tutuluyor mu? Rakamlar nerelere kadar, hacim nereye kadar geldi? Bir oralarda bilgi alabilirsek.
Gram Gold bizim çıkardığımız ilk rezerv tokenlarından bir tanesi. Kripto sektörünün yaygınlaşması, geleneksel finans çevreleri tarafından bilinirliğinin artmasıyla beraber bu stable coin dediğimiz rezerv tokenlarının her geçen gün miktarı artıyor. Daha çok ilk başlarda dolar, euronun rezerv tokenları çıkarken şimdi metal, emlak, tarım arazisi veya arsa, bunların hepsinin yavaş yavaş bir rezerv token'ı çıkıyor. Bunlara real world asset ya da gerçek dünya varlıkları ismi altında isimlendiriyorlar ve her geçen gün bu miktar artacak. Biz Gram Gold Gram Silver, Gram Platin diye ilk metal ürünlerimizi çıkardık ve kripto yatırımcısı biraz risk iştahı yüksek kişilerdir. Talebin ne kadar olacağı konusunda emin değildik ama bu R V A ürünlerimizi çıkaralım, kullanıcılarımıza sunalım dedik. Beklediğimizden daha fazla bir ilgi oldu. Çok kısa sürede şu anda çıkarmış olduğumuz tokenların değeri yüz yirmi milyon T L'nin üzerinde bir Türk lirası varlığı tekabül ediyor. Bu rezervleri de Türkiye'deki fiziki altın saklayan bankalarda saklıyoruz. Bunların hepsini de token nokta com nokta tr diye bir internet sitemiz var. Orada da belirli aralıklarla herkese sunuyoruz. Hem gümüşün hem altının hem platinin ve diğer çıkarmış olduğumuz stable coinlerin hepsinin rezerv kanıtlarını da paylaşıyoruz. Dolayısıyla insanlar güvenli bir şekilde yatırım yapabiliyorlar. Neden talep olduğu konusuyla da ilgili hani aslında bir birkaç yorumum olabilir. Birincisi, yedi yirmi dört işlem yapabiliyor herkes. yedi yirmi dört işlem yapabilmesi ve makas aralığının küçük olması aslında yatırımcıları çeken konulardan bir tanesi. Daha önemli konulardan bir tanesi istedikleri tutarda yatırım yapabiliyorlar. bir T L ile bile gram gold yatırımı yapabiliyorlar. Bu da aslında insanların denemelerini kolaylaştırıyor. Yani bir minimum tutar olmadığı için yüz lirayla bin lirayla alım satım yaptıktan sonra alıp satıp gerçekten ne kadar kolay olduğunu gördükten sonra devam ediyorlar yatırım yapmaya. Altın, gümüş gibi metaller globaldeki birçok gelişmeden hızlı etkilenen ürünler. Yani iki ülke arasında bir savaş konusu olduğunda hemen altının ve bu metal değerleri metallerin fiyatı artar. Hafta sonu oluyorsa sizin ne yapmanız gerekir? Normalde hafta başını pazartesi gününe kadar beklemeniz gerekir ki yatırım yapın. Bizde yedi yirmi dört işlem yapabildikleri için pazar günü saat gece on birdeki bir haberden de yatırım yapabiliyor insanlar. Ben memnunum açıkçası ürünün kullanım miktarından, daha fazla kişiye de ulaşacağına eminim.
Aslında Türk yatırımcısının geleneksel bir yatırım aracı altın.
Evet, evet, evet.
Bunun dijital ortamda yedi yirmi dört yatırım yapılabilir hale gelmesi gerçekten de yani önemli bir kriter.
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Daha çok alım satım mı yapılıyor yoksa hani alıp tutan mı? Yani öyle bir bilmiyorum istatistik tuttunuz mu ama.
Altın uzun yat-, yani uzun süreli bir yatırım aracı.
Evet, öyledir.
Dolayısıyla aslında yatırımın önemli yüzdesi olarak çok bilmiyorum. Şimdi rakam söylemek de istemedim açıkçası ama önemli bir ağırlık alıp saklayan kişiler ve hani biz zaten Bitlo olarak bu yatırımcıları teşvik etmeye çalışıyoruz. Hem kripto paralarda, Bitcoin'de, Ethereum'da uzun soluklu yatırım yapın. Al sat yapmanız bizim için faydalı ama sonuçta doğru zamanda alma ve doğru zamanda satma konusunda tecrübeli değilseniz uzun vadeli yatırım yaparsanız daha çok kazanırsınız diyoruz. Neden? Bugün bir herhangi bir kripto paranın, kaliteli kripto paralardan bahsediyorum. İşte Bitcoin, Ethereum, Solana gibi. Baktığınızda grafiklerine, aylık grafiği açtığınızda bir yükselme ivmesi var. Hani yaklaştırdığınızda yüzde on düşmüş, yüzde yirmi artmış, yüzde otuz inmiş. Dolayısıyla da uzun vade yatırım yapan kişiler daha başarılı oluyor. Hatta bununla ilgili bir düzenli birikim diye bir ürün çıkardık. Orada da siz şunu belirtiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben her ay on bin liralık gram gold alayım. Dolayısıyla her ayın birinci günü veya işte belirlediğiniz onuncu günü on bin liralık alım gerçekleştirebiliyorsunuz. Hatta biz bu ürünü günlük de çıkardık. Yani ne de olsa bize teknolojik olarak altyapı imkan veriyordu. Günlük de düzenli birikim yaparsınız. Aylık da, senelik de ayarlayabiliyorsunuz. Günlüğü kaldıralım diye düşündük ilk aşamada. Neden? Çünkü herkes her gün belirli miktarda yatırım yapmaz herhalde diye düşünüp baktığımızda kullanıcılarımızın bir kısmı gerçekten günlüğü kullanmışlar. Yani belki tutar biraz düşüyor ama her gün saat dokuzda bana iki yüz elli T L'lik Bitcoin al. Bana iki yüz elli T L'lik gram gold. Hem fiyat ortalamasını sabitlemiş oluyor hem de düzenli bir birikim yapmış olmasını sağlıyor. Ben yani istatistik olarak ilginç bir veri olduğu için de paylaşmak istedim açıkçası.
Aslında harçlıklarla yatırım yapmak gibi bir teşvik de var burada.
Tabii, tabii. Yani ve uzun vadeli yatırımcıysanız Bitcoin'de fiyatının artacağını söylüyoruz. Yarın için demiyoruz. Yarın belki yüzde on düşecek ama iki bin yirmi beş için, iki bin yirmi altı seneleri için bugünkünden daha yüksek olacağını öngörüyoruz. Dolayısıyla da uzun vadeli yatırımcılar daha karlı olacak. Yani bu öngörmemizde de geçmiş veriye dayanarak söylüyoruz. Bugün bir Bitcoin yatırımcısının beş sene önce her ay bin lira yatırmış olsa yani parasını en azından yetmiş yüze katlamış olduğunu gördüğümüz için önümüzdeki senelerde de benzer durumlarla karşılaşacağımızı düşünüyorum açıkçası ben.
Bitlo olarak bu yılı ilk yarısını nasıl geçirdiniz? Yılın geri kalanında planladığınız projeler var mı? iki bin yirmi beş planlarınız varsa.
Bizim kripto sektörü aslında biraz bu fiyatın hareketiyle çok orantılı oranda ilgi azalıyor ve artıyor. iki bin yirmi bir senesinde çok ciddi bir ilgi vardı. Buna benzer bir ilgi iki bin on yedi senesinde vardı.
Şimdi aynı dönemi yaşıyor muyuz?
Şu anda daha başlamadık. Yani aslında ilk gelecek sene, evet, bence daha başlangıcındayız ve asıl insanlar yatırım yapmaya iki bin yirmi beş senesinde başlayacaklar ve gerçekten çok fazla insan yatırım yapacak.
Boğanın başlangıcında mıyız?
iki bin yirmi beşte çok daha fazla ilgi olacağını düşünüyorum. Bu senenin güzelliği şu, başta konuştuğumuz Bitcoin E T F'leri, Ethereum E T F'leri aslında Amerika gibi bir ülkenin yatırımcılarına bunu ürün haline getirmiş olması demek aslında ne kadar değerli bir ürün olduğunu bize gösterdi. Bu da ilgiyi arttırdı. Dolayısıyla da bu gelecek seneki artışın ya da gelecek sene olan ilginin diyeyim, artış garanti olmadığı için ilginin bir göstergesi, net bir göstergesi. iki bin yirmi birde de aslında benzer durumlar oldu. PayPal gibi Amerika'daki elektronik para kuruluşları, globaldeki elektronik para kuruluşları kullanıcılarına Bitcoin almaya, Ethereum almaya imkan sağladılar. Bu imkan sağladıkları için yatırım yapan kişi sayısı arttı ve fiyat da doğru orantılı olarak arttı. iki bin yirmi beşte de benzer şekilde artacağını düşünüyorum ve E T F'lerin ben sadece Bitcoin ve Ethereum'la kalacağını da düşünmüyorum. Birçok kripto paranın da E T F'lerin gelecek sene çıkacağına inanıyorum, belki bu sene.
Var mı böyle hani hazırlığı yapılan bir E T F
Solana tabii çok fazla ilgi gördüğü için Solana ile ilgili başvuru hazırlıkları olduğunu biliyoruz. Ama orada yasal olarak bazı konular var. Emin olamıyorum ne kadar başvursalar da kabul edilir mi edilmez mi? E, Trump'ın gelmesi birçok şeyi daha hızlandıracaktır diye tahmin ediyorum açıkçası. Yönetimle çok alakalı. Bitlo tarafında ise biz iki bin yirmi birden sonra iki bin yirmi ikinin ve yirmi üçün aslında zorlu geçen yıllar olacağını biliyorduk kripto yatırımcısı açısından. İlginin de azalacağını biliyorduk. Dolayısıyla da ürünümüze çok odaklandık. Daha önce bugün bahsettiğim şey Gram Gold ürünün listelenmiş olması, düzenli birikim ürünün listelenmiş olması, social trading diye sosyal alışveriş, insanların birbirlerinin neler alıp sattığını görebildikleri bir altyapı geliştirdik içeride. Arkadaşlarınızın portföylerini görebiliyorsunuz. Ne kadar paraları olduğunu görmüyorsunuz ama ne alıp sattığını görebiliyorsunuz ve portföylerinin yüzde kaçının Bitcoin olduğunu, yüzde kaçının Türk lirası olduğunu görebiliyorsunuz ya da yüzde kaçının Ethereum olduğunu görebiliyorsunuz.
Ne alıp sattığını mı görebiliyorsun?
Bu sayede hem alım satımlarına bakarak arkadaşınızı takip edip siz de ona göre kararlar alabilirsiniz. yedi yirmi dört takip edebiliyorsunuz. Burada bu ürünü çıkarmamızın en önemli sebebi şu. Kripto yatırımcıları genelde ya bu konulara hakim bir arkadaşından tavsiye alıyor ya da bu konuyla ilgili bir internetteki bir uzmandan, uzmanın tavsiyelerini dinliyor. Biz de dedik ki yani arkadaşlarınızı çok rahatsız etmenize gerek yok. Onu bizim platformda takip edin. O ne almış, ne satmış ya da şu anda hani hangi kripto parada daha fazla yatırım var onu yedi yirmi dört izleyebilirsin. Hatta hani bir alım satım yaptığında bildirimlerini açarsan o kullanıcıya, takip ettiğin kullanıcı özelinde sana hani aldı sattı şeklinde de bildirimler gelir. Social trading'de portföyü yüzdesel anlamda sürekli takip edebiliyorsunuz al satı ama bunu bir copy trade olarak değerlendirmemek gerekiyor. Yani bir takip ettiğiniz kişi alım yaptığında siz almıyorsunuz, satım yaptığında siz satmıyorsunuz. Siz sadece e, alım yaptığında ve satım yaptığında bilgilenmiş oluyorsunuz. Zincir emir diye insanların bilgisayar başında olmadığı halde alım yapabilecekleri ve satım yapabilecekleri bir sistem geliştirdik ve her geçen gün ürünümüze odaklandık. Bizim için iki bin yirmi iki yirmi üç ürünümüzü geliştirme ve kendimizi geliştirme, kullanıcılarımız daha iyi hizmet verebileceğimiz, yeni ürünler e, imkan sağlayabileceğimiz yıllardı. Bunu fırsat bildik. Her geçen gün yeni ürünler ekledik. Şimdi de eklemeye devam ediyoruz. iki bin yirmi beşte bu boğanın başlamasıyla beraber, ilginin artmasıyla beraber aslında bu sefer daha fazla kullanıcılarımıza odaklanacağız. Ürünlerimizi tanıtmaya odaklanacağız.
Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bitlo C E O'su Mustafa Alpay konuğumuzdu. Önümüzdeki hafta yeni konuklarla görüşmek üzere.